Marketlerdeki sessiz hile. Neden ilk alışveriş sepeti bedava? Marketlerin en büyük hilesi nedir? O koca alışveriş sepetleri bedava ama aslında sizi gizlice manipüle ediyor. Marketler sadece alışveriş yapılan yerler değil. Aynı zamanda psikolojik taktiklerle dolu bir savaş alanı. O bedava alışveriş sepetleri var ya, aslında sizi daha fazla harcamaya yönlendirmek için kurulmuş bir tuzak. Tasarlanmış büyük sepetler içi boşken size eksik hissettirir ve bir şeyler eklemeliyim psikolojisine kapılırsınız. Sonuç mu? Sadece ekmek alıp çıkacağım derken kasada upuzun bir fişle karşılaşırsınız. Marketler bu taktiği bilinçli yapıyor. Sepetler büyük olsun ki aldıklarınız az görünsün. Siz de bir iki şey alıp çıkacağım derken sepeti dolduranlardan mısınız? Yorumlara yazın. Bir dahaki sefere liste yapıp bu oyunu bozmayı deneyin. Gerçi hepimiz o listeyi unutacağız, değil mi? Takipte kalın.